Dünyanın her yerinde insana ait, insanlığa, ruha, vicdana ait değerlerin tek tek yok olduğunu, bunların yerine paranın, hırsın, doyumsuzluğun, oburluğun konulduğunu görüyoruz. Ne yazık ki manevi bir değeri, insana ait bir değeri alıp yerine maddi bir değer koyduğunuzda insan onunla tatmin olmuyor. Evet, tatmin duygusu yok oluyor, kanaat duygusu yok oluyor, azla yetinme, paylaşma duygusu hızla yok oluyor. Bunların yerine konulan zevkler ve değerler ise insanoğlunu tatmin etmiyor, doyurmuyor. İnanın asla asla da mutlu, huzurlu yapmıyor. Yani zengin olmak insanın mutlu olmasını sağlamıyor, huzurlu olmasını sağlamıyor.